Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte C S oynayacağız. C S bir. İyi oynayıp oynamayacağımı bilmiyorum. Tamam. Orada adam var. Pusuyor. Oo, çok fena vurdu. O iyi bir harita seçtiler. Bu harita çok iyi. Bu haritayı biliyorum. Bu harita aşırı iyi. Binada dövüşüyoruz. Ama biraz zor bu harita. Binadan çıkıldığını bilmiyorum ama bu haritada. Bir oynayabilirsek, bu adam şey yaparsa öldürürse diyecektim, öldürdü, tamam. Ee, oynamam lazım şu an. Baga mı girdi? Ha tamam, bir daha. Tamam. Bir de biz ne ara kazandık? Şu an bizimkiler çok iyi oynuyor.
O çatışma oluyor orada. Ne ara kazanıyoruz? Ben elimi bile sürmüyorum. Bizimkiler çok iyi oynuyor. Tüm adamları öldürmüşler. Şey bir değiştireyim. Ben niye anti teröristlere geldim ya? Aynen işte ekipmanları az. Neyse. Bir şey daha satın alıp gideceğim. Hı, algı verdi bana. Of tamam. Şimdi herkesin içinden geçebilirim. Bizim adam ölmüş. Neyle vurdu o bana ya? Çok hızlı öldüm. Hadi yerleştir bombayı. Ha bu bizimki değil. Bu karşı takım ya. Ben de bizim takım sandım. Oo, ama kaybedecek. Hadi imha et bombayı, bombayı imha et. Hadi patlayacak. Hadi. Güzel. Biz kazandık. Benim silahıma neden desen geldi ya? Desenim yok benim. Tamam. Ekipmanlardan A U G var. A W P de çok iyi de çok para A W P. Hı. Siker aldım. Bomba satmışlar buraya. Buranın içinden yavaş yavaş çıktım. Ha neden ilerleyemedim? Yürüme tuşu çalışmadı. Yürüme tuşu çalışsaydı Biz kazandık en azından da yürüme tuşu çalışmadı. Neyse. Devam edelim. Her tür silahım gidiyor nedense. Yine Scar aldım. Hı, güzel. Kapışma oluyordu orada, bizimkiler aldı. Orada bir kapışma var, ben gideyim oraya. Çıkamıyorum. Heh, çıktım. Allah. Birisi çıkacak. Ya buradan, buradan da inebilir. İnmedi. O da orada pusuyor. Neyse hadi gidelim. Onlarda yaşayan bir kişi kaldı, o da burada. Oo, burada katliam yapmış o. Ha, burada birisi olduğundan eminim. Ha, bu bizim adam, bu bizim adam. Ne sıkıyorsun bana ya? Sanki başka birisi. Hayır, bombayı kurdu. Bizim adam galiba bombayı kurdu. Yazıya tam bir şey bakamadım. Bizim adam kurduysa iyi ama. Kafam yürürken çevrilmiyor mu? Evet. Yani birisi yok. Güzel. Güzel. Keşke bu tankı gelip böyle sürebilseydik. Tam B'nin yakınlarındayım. Tam B'ye geldim. B'den ayrılacağım. Allah. Neden buradan çıkamıyorum ya? Çık çıkılacak bir yer olması lazım bu arada. Birisi oyundan çıktı.
Şu an çatışma nerede bilmiyorum. Ama bizim adam büyük ihtimalle ölecek. Ben bir bizim adamın yanına gideyim bence. Ben şöyle eğiliyorum. Tamam, geldim bizim adamın yanına. Bizim adam ölmüş. Elinde ne var onun? Ne hızlı sıkıyor ya. Göremiyorum ki hızdan da. Ama biz kazanmışız. Tamam. A W P aldım mecbur. Bir de şey alayım ekipmanlardan. Çelik yelek. Tamam, daha bir şey alamam. Şimdi A W P ile büyük ihtimalle bunların içinden geçerim. Bizden üç tane kişi kalmış sadece. Çok kötü. Onun nişan çok kötü onun. Ya onun elinde ne var? O kadar hızlı vuruyor. Tek attı ona ya. Tabancalardan mı acaba bir şey? U S P olabilir. Bendeki zaten U S P'ymiş. Buradan Nova da olabilir aslında ama. Neyse, ben bunu aldım. Güzel. Bu kadar basit. Hayır hayır hayır. Şimdi bu basit olmayacak ama. Bir kişiyi tek başıma öldürebilirim ama iki kişiyi öldüremem. Hayır, kaç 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 kaç, şimdi bitirecekler. Her yere dağılmışlar zaten. Neyse.
Sıkma sıkma. Zaten oynamayı beceremiyorlar. En tehlikeli yere gidiyorsun şu an. Bina çok tehlikeli. Umarım bizim adam ölmemiştir. Tamam güzel, bizim adam ölmemiş. Ha benim elime neden? Silahımı burada bıraktım ya. Of neyse. İyi silah bu da. Allah. Bizim adammış. Güzel sonunda. Yani bir zahmet kazanalım değil mi? Şu silahı bir değiştireceğim ya. Tabancaları da yok, değiştirmeyeceğim. Vazgeçtim. Ha. Ha ben teröristler ne ara kazandı bizim adamlar. Ama ben terörist olmak istemiyorum. Ay terörist, anti terörist değilim. Hadi bakalım. Çok fail bandı. Alt sekme açıldı. Nerede bu adam iki saattir? Şurada. Yok, o bizim adammış. Neyse kaçmış. Beni yenemeyeceğini anlamış. Tamam. Güzel. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.